İşte tarihin en çok izlenen beş spor olayı. beş numara iki bin on iki Londra Olimpiyat açılış töreni. Yaklaşık dokuz yüz milyon kişi o gösteriyi izledi. Kraliçe Elizabeth ve James Bond bile oradaydı. dört numara iki bin on beş Hindistan Pakistan kriket maçı. Evet, tam bir milyar kişi bu maçı canlı izledi. Kriket deyip geçme, Hindistan ve Pakistan için bu maçlar milli mesele. üç numara iki bin yirmi iki Katar Dünya Kupası finali. Messi mi, Mbappe mi derken tam bir buçuk milyar kişi izledi. Arjantin kupayı kaldırırken nefesler tutulmuştu. iki numara iki bin sekiz Pekin Olimpiyatları açılışı. Gösteri resmen görsel bir şölendi. iki milyar kişi ekran başındaydı. Peki bu unutulmaz anlardan hangisini sen izledin? Yorumlara yazmayı unutma.